Merhaba sizinle. Arkadaşlar merhaba sizinle beraber yeni bir Arkadaşlar merhaba sizinle beraber yeni videodayız. Bu sefer Black Pin oynuyoruz, Black Pin. Şuradan 108 paramızı alalım. Topla diyorum. Şimdi savaş. Tabii ki de bu. Bakın 4248 param var. Aslında benim öyle bir param vardı ki. Ben onları silahlara harcadım. Mesela bir tanesi de bu. Bunu bayağı bir seviyorum. Çünkü çok fazla vuruyor. Headshot'ı 550. Of, çok attı.
Triple kill.
Double kills. Skills. Selamun aleyküm.
Headshot. Headshot. Headshot.
Oo, skills'ım. 104 canım kaldı. Çok da çok. Aga birisi beni öldürebilir mi? Ama buradan da para kazanıyorum. Tak tak tak.
Headshot.
Vuramadan indi. Tak.
Headshot.
Abi 104 canım. Of.
Headshot.
Aga be. Bu sefer indik. Neyse kısmetmiş. Kısmet. Ya sonunda tuttu. Yürüyorum aynı yönde devam. Dur, ne zannettin seni ben değil. Allah affetsin mi? Tak. İndi. Tak indi. Şurada inenler bam bam yapıyorum. Şurada inenleri bam bam.
Headshot. Headshot.
Tabanca. Sıkma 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 boy sıkma boy sıkma.
Headshot.
Görev tamamlanmış. Bakalım bakalım. Selamun aleyküm.
Headshot.
Bir tane yapalım. Ne olur ne olmaz.
Headshot.
Oo. Çıkmaza geldik.
Headshot.
Yok gelmemiş.
Headshot.
Güzel.
Headshot.
Ben West işte böyle bir şey.
Level up.
Güzel. Böyle benim silahlarım var. Ben en çok maç 10 oynuyorum. Çünkü o da güzel geliyor bana. Maç 10 kraldır. Gerisi MR40 maç 10. Maç 10 daha iyi.
Headshot.
Giriyorum. Ama bu diğeri kadar hasar vermiyor. Sık abi.
Headshot. Headshot.
Şimdi
Headshot. Headshot.
ama sorun çok hızlı bitiyor.
Headshot. Headshot. Headshot.
Abi burada doğmayın Allah rızası için, yoksa buradan topuk yaparım. Çünkü 60 canım var.
Holy shit.
Oh shit.
Headshot.
Öldük. Ne yapalım, kısmetmiş. Aga oraya girdik.
Headshot. Double kill. Triple kill. Quad kill.
Ama o da geldi.
Headshot.
Oha.
Headshot.
Ah. Tak.
Monster kill. Ultra kill.
Tak. Abi 18 öldürmem var, bir ölüşüm var. Bu ne biçim bir şey?
Level up.
5000 bir şeyimiz var. Hangisini alalım? Nereye?
Impressive.
Aldık. Oğlum bilmediler.
Headshot.
Onda oyunun başında aga hiçbiri tutmaz mı?
Headshot. Headshot.
Çok güzel.
Headshot.
Bakın artık mermim bitti, tabancayla savaşacağım.
Headshot.
Ama tabanca da çok kötü. Ama ne yapalım, kısmetmiş. Şöyle bolca bir mermili şey alsam keşke. Ama işte para.
Headshot.
Hem kiraldığında da 15 veriyor. Çok az. Evet tamam, şimdi MR40'ımla oynayabilirim baba. MR40'ım nerede benim baba?
Headshot.
Hop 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 hop. Ta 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 ta.
Headshot.
Olurlar böyle hamsi be. Selamünaleyküm. 15 paramı aldım, bana yeter artar.
Headshot.
İndi indi indi. Oha inmemiş. Aa, öleceğim. Tamam. Yine birim. Paola'nın bir ölüşü var ama 3 kill. Hiçbir şey. Bu sefer neyle gireyim? Şunu kiralayacağım. O elmas. Oha. Vallahi oha. Acaba anca şey blok.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar. Evet. Eminim günde 5-6 kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık.
Arkadaşlar ben şeyi durdurayım.
İzlerken bile vallahi çok tutuyor bu oyun. İnanın oyna.
Arkadaşlar geldim. Şimdi şunları bir toplayalım direkt. Olmuş mu? Tamam. Şimdi kendime bize. Şimdi benim amacım bu. Ama alabiliyorum. Bu lazım. Taramalı tüfek. Çok da gerekiyordu. Bu minigun fena iyi. Ben bir keresinde kullandım. Ama pompalı oldu. Bende bu var. O zaman ne yapalım? Hadi girelim. Bu sefer nerede olsun, burada olsun.
Get ready.
Benim neden internetten istediğim silah gelmedi ya?
Excellent.
Ben aç değilim baba. Arkadaşlar bir dakika durun. Arkadaşlar geldi. Burada durdum valla.
Double kill.
Alanda lan maşallah taramalı var. Öldüm. Beyler öldürene çok teşekkür.
Headshot.
Görüşürüz.
Quad kill.
Headshot. Headshot.
Ben bir kişiyle uğraşıyorum, adam diğerden saldırıyor. Onun ayıp ayıp.
Headshot. Headshot.
Tabancayla savaşacağım.
Headshot.
Bir pusma yeri hiç mi yok arkamda? Oğlum adamınızın tabancası. Olsa ben oğlumun tabancası. Oğlumun tabancası. Tak tak ediyor amcası.
Headshot.
Oğlum bu kadar işte kolay. Tabi sizin tarama böyle tüfeğiniz olmadığı için hızlıca adamları indiremiyorsunuz. En iyisi benim abi, kıskanmayın. Aferin.
Headshot.
Vallahi 21-11. Kötü.
Victory.
Beğendik, güzel. Vay.
Level up.
Maç 10. Maç 10. Maç 10. Maç 10'a girdim arkadaşlar. Ben indireceğim ya, ben indireceğim. Hadi tekrar. Çıkarsanız kafanızı şurada. Çıkar. Çıkart adam. Selam.
Headshot. Headshot.
Abalan İlk silah daha hiçbir silah satın almamış.
Headshot. Headshot.
Ama bu kadar kalabalık kişi geldi. Sadece ben mi savaşacağım? Çünkü biz Çanakkale.
Headshot.
Yardım edin. Tamam.
Headshot. Headshot. Headshot.
Lan oğlum tek başımayım. Tekrar yazacağım. Adamlar anlamıyor arkadaşlar. Anne üç taraftan dolaşacağım. Beğendik deniz üstü köpürür. Ninan ninan ninan. Ground'la oynayacağım bu sefer. Ground'la gireceğim baba. Yürüyün kardeşlerim. Acımasız bir biçimde. Hop, ayaklarından vurdum adamı.
Headshot. Headshot.
Adam görünmez. Uçak, ben bu uçağa binebilir miyim? Allah rızası. Of. Oraya.
Quad kill. Headshot.
Merak etmeyin, yardım ettim size. Çünkü ben yardım eden bir insan.
Headshot.
Of. Of. Ya.
Headshot.
Of of of. Ne?
Headshot.
Yani yürü lan. Burası benim yerim. Helal lan. Para 302.
Holy shit.
Öldü. Aferin yok. Çünkü ben burada 5 yıldır ölmüyorum.
Headshot. Headshot.
Ya bizim takımda hep benim gibi olsa biz bunlara ne farklar atarız. Aferin lan size sen de. Aferin lan. Ve öldü. Öldü.
Headshot.
Oğlum benim gibi iki vuruşta indir. Daha gelen var mı beyler? Bay bay.
Headshot.
Tak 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 tak.
Headshot.
Tak tak.
Headshot. Headshot.
Ah. Hadi oh.
Headshot.
Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.